Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere bedava token kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu uygulama üzerinden bedava Chiliz ve tokenlerden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Chiliz'e bağlı tokenlerden, yani Galatasaray, Trabzonspor, PSV gibi Chiliz'in alt tokenlerinden de alabiliyorsunuz. Bu bahsedeceğim uygulama zaten arkadaşlar Socios diye bir uygulama. Chiliz'in kendi uygulaması, kendi cüzdanı. Öncelikle Google Play'den Socios yazıyoruz arkadaşlar. Socios diye yazılıyor. Uygulamamız bu. Chiliz.com diye direkt yazıyor arkadaşlar. Chiliz'in kendi resmi cüzdanı. Buradan arkadaşlar token avlayacağız. Nasıl yapacağız peki bunu? Öncelikle bir yükleyelim. Sıfırdan anlatalım arkadaşlar size. Evet, uygulamamızı yükledik. Aç diyoruz. Hoş geldiniz diyor. Başla tuşuna bastım arkadaşlar. Direkt telefon numaramızı istiyor. Başında sıfır olmadan. Cep telefonu numaramızı yazıyoruz buraya. Bir güvenlik kodu gönderecekler bize. Telefon numaramızı yazdıktan sonra onay kodu gönder tuşuna bastım. Onay kodum geldi arkadaşlar. Onay kodumu girdim. Kullanıcı adı belirlememizi istiyor. Minimum 3 karakter olmalı diyor. Kullanıcı adımı belirledim. Alt kısma e-mail adresimizi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. E-mail adresimizi de yazdık. Şu alttaki kutucuğu işaretliyoruz. Yeşil kutucuğu. Şimdi kayıt ol düğmesine bastık arkadaşlar. Bu arada buralara kayıt olurken Gmail adresinizi kullanmaya özen gösterin. Çünkü diğer mail adreslerine çok geç geliyor mailler. Ve para aktarımlarını zamanında yapamıyorsunuz arkadaşlar. Burada tanıtım kısmı var. Sonraki diyorum. Buraları geçiyorum arkadaşlar. Bitir diyorum. Evet, bu kadar basit. Favori takımınızı seçebilirsiniz buradan. Şu an atlıyorum ben o kısmı. Şimdi geldik token avlama kısmına arkadaşlar. Token avlamak için şu ortada arkadaşlar avla butonu var. Gördüğünüz gibi en altta ana sayfa cüzdan avla diye geçiyor. Bu avlaya bir kere basıyoruz. Hemen üstte yeşille gözüken günlük av düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Şu an konumumuzun izin veriyoruz açılmasına. Konumumuza yakın olan sandıklar çıkıyor gördüğünüz gibi. Sandıkların üzerine tıkladığımız zaman o sandıkta hangi coinlerin bulunduğunu görebiliyoruz. SSU dediği ücretsiz coin arkadaşlar. Bundan çıkarsa şu an için bir işe yaramıyor. Şu işe yarıyor sadece. Burada arz olan coinlerin taraftarlara sorduğu bazı sorular oluyor arkadaşlar. Bunlara katılabiliyorsunuz. Yani çok bir işe yaramıyor şu an için. İleride bir işe yarar mı bilmiyorum. Chiliz veriyormuş mesela. Chiliz miktarı da tabii ki SSU'nun çok çok altında. Juventus veriyormuş, Navi veriyormuş, İstanbul Başakşehir veriyormuş. Mesela şuradaki sandığa tıkladığımızda yine Chiliz, PSG, No, OG gibi coinleri veriyor. Bunların hepsinin değeri var arkadaşlar. Sadece dediğim gibi şu SSU'nun bir değeri yok. Buradaki bütün sandıklara tıklayabiliyoruz. 2 gün boyunca, yani 48 saat boyunca bir daha aynı sandığı açamıyoruz arkadaşlar. Mesela bu çevrede kaç tane sandık var? Toplam 6 tane sandık var arkadaşlar. Bu 6 sandığın hepsini seçebiliyoruz. Tekrar coin avlamak için girdiğimizde 48 saat beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir tanesini seçelim. Şu alttaki token yakala bölümüne basıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi SSU çıktı. Yani herhangi bir işlevi olmayan. Haritaya bakışa tekrar geliyorum. Mesela şuradan diğerini seçtim. Token yakala dedim arkadaşlar. Evet, bu şekilde çıkıyor. Bu çıkan coin'in üzerine tıklamanız gerekiyor. Daha sonra haritaya bakışa tekrar basıp geri dönmeniz gerekiyor diğerlerini de seçmek için arkadaşlar. Ben mesela şu ana kadar 145 tane SSU çıkmış ve 10 tane chiliz çıkmış arkadaşlar. Yani toplamda 155 tane de 10 tane chiliz çıkmış. Siz de bu şekilde gelip 2 günde bir deneyebilirsiniz. Az da olsa bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Özellikle bunu çok önceden başlayan arkadaşlar çilizlerini biriktirmişti ve chiliz bir anda artışa geçince güzel paralar kazananlar oldu arkadaşlar. Bu yüzden az demeyin. Burada biriktirin arkadaşlar. Olur da chiliz belki çok daha yükselir. Yüksek yerlere gider. Sizin de elinizde burada bulunmuş olur. Biraz bir şeyler kazanırsınız arkadaşlar. Her yerden kovalamak gerekiyor bu işin içine girdiysek. Bu şekilde ücretsiz chiliz avı yapabilirsiniz arkadaşlar. Token avı yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımda buna benzer birçok içerik mevcut. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.